Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LFS oynuyoruz. Bugün yanımda Berkay var. Berkay hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kanka ne haber?
İyi sen.
Ben deyim kankam. Bugün ne çekiyoruz Berkay?
Bugün Honda çekiyoruz arkadaşlar. VIP.
Aynen bir
VIP araç tasarladık.
Kanka egzoz kafam kadar. Yok.
Gel bir küçük bir gezinti yapalım. Arkadaşlar arabanın linkini aşağıda bulabileceksiniz.
Aynen.
İsteyenler LFS oynayanlar yapsın. Çok memnun kalırsınız.
Aynen. Oo. Aynen öyle. Biz çok memnunuz. Arkadaşlar dışı böyle işte. Bak zaten yazıyor VIP diye görüyorsunuz. Sese bakar mısınız arkadaşlar bakın. Yavrum. İçi de böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar map'i değiştirdiniz. Bazı arkadaşlarımız dedi map'i herkes biliyor dedi. Şimdi de map'i değiştirdik sizin için.
Aynen. Aynen. Dörtleri aç, dörtleri.
Açayım.
Helal. Arabaya hayran kaldım kanka. Güzel, beğendim ben bu arabayı. Sese bakar mısınız?
Arkadaşlar yakında şey gelecek. Zula videoları gelecek.
Aynen. Zula yani gelecek abi.
Aynen.
Oo.
İstediğiniz yamaları aşağıya yazabilirsiniz.
Aynen.
Map güzel mi Erdem?
Map'i beğendim kanka. En azından o map.
Ağaçların içinde, yeşilliklerin içinde değil mi?
Aynen. Samsun'da kendimi hissettim lan. Kendimi Samsun'da hissettim.
Aynen öyle.
Sen de Rize'de değil mi?
Aynen.
Ama Rize'ye galiba benziyor biraz, değil mi?
Hafiften.
Nerelere geldik be arkadaşlar.
Geziyoruz kanka.
<coughs> Arkadaşlar LFS videolarını beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. 20 like gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse bizi çok mutlu edersiniz. One one.
Tut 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 tut. Berkay biraz konuş be yavrum.
Kanka biz nereden girdik buraya ya? <laughs>
Ben ne bileyim, seni takip ediyorum.
Kafam karıştı. Map çok büyük.
Gel etrafını dönelim, gel etrafını dönelim. Biraz. Bir de size böyle işte şey olsun arkadaşlar. One. Etrafında gel, döndüm geldim. Arkadaşlar içini de beğendim ben. Neredesin? Ha tamam, gördüm. Yama için yamalar istiyorsanız aşağıya belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Gel kanka biraz daha gezelim.
Yorum atmayı unutmayın. Biz yaparız. One. Bu arada hangi videoları çekelim arkadaşlar? Aşağıya yazar mısınız? Değil mi kanka?
Aynen öyle.
Aşağıya hangi videoları çek derseniz onu çekeceğim arkadaşlar. Söyleyin. O videoyu çekeyim. Yani oyun videoları çekeyim. <clears throat> Oğlum boğazımda bir şey <clears throat> oldu lan. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Lan. Lan benim dörtlükler yanmıyor. Ha şimdi yandı.
Of of of. Nasıl yanmadın öyle?
Kim? Toparladım ama.
Gel biraz basalım.
Bas kanka.
Yavaş gel, yavaş yavaş. Bir yere götüreceğim seni. Map gerçekten çok büyük ya.
Beğendim ama map'i. Lan konuş biraz, konuş.
Kanka ne konuşalım işte ya.
Ne bileyim.
Geziyoruz işte öyle.
Geziyoruz işte.
Arabalar harbi güzel ya. Hasta kaldım arabalara.
Oo.
Oh oh. Nasıl girdim lan öyle?
Güzel ya, ben beğendim.
Arkadaşlar ya bugün ya da yarın Zula videosu gelecek. Bundan emin olun.
Aynen. Aynen.
Gel kanka.
İşte siz hangi videoları çek derseniz aşağı yazın, biz onları çekeriz.
Aynen.
Sıkıntı yok yani. Değil mi kanka?
Aynen öyle.
Oo. Kanka nereye? Kanka ne yapıyorsun? Ha, sıfır çiziyorsun.
Biraz yuvarlak çizelim ya. Bunu yapmadan olmaz.
Çekelim kanka da. Uhu. Of.
Gel kanka şuraya park et güzelce arabaları.
Nereye? Fark edeyim kanka.
Aynen. Kapanışı yapalım.
Kapanışı sen yap bu sefer hadi.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Daha böyle LFS yamaları falan istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Aynen.
Yani daha çok gelecek böyle videolar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Bay bay.